Bir dönüm araziye kaç tane ağaç fidanı dikilir? Anaçlar yarı bodur ve tam bodur olduğunda dikim mesafeleri değişiklik göstermektedir. Yarı bodur anaçlı fidan dikimlerinde fidanlar arası 3, sıralar arası 4 veya 5 metre olabilir. Bu şekilde dikerseniz bir dönüme 60 ila 85 arasında fidan dikimi yapabilirsiniz. Eğimli arazilerde bu aralıkları birer metre aşağı çekebilirsiniz. Tam bodur anaçlı fidan dikimlerinde ise fidan aralığı 1,5 veya 2 metre, sıralar arası mesafe ise 3 veya 4 metre olabilir. Bu şekilde dikim yaparsanız bir dönüme 130 ila 160 arasında fidan dikimi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bu videoda bir dönüm araziye kaç adet ağaç fidanı dikebilirsiniz? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.